Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, güzel bir indikatörden bahsedeceğim ben sizlere. Öncelikle şunları da söylemek istiyorum. Tabii ki artık son günler, yarın on Ocak E T F olaylarının açıklanıp açıklanmayacağı çok merak ediliyor. Şu an e, piyasa inanılmaz belirsizliklerle dolu. Yani çok farklı hareketler geliyor. Bazı coinlerde yüzde kırk sekiz, yüzde ellilik çıkışlar, bazı coinlerde stabil olduğu gibi yerde sayıyor bir haftadır. Bazı coinlerde düşüş geliyor. Yani ortalık inanılmaz bir şekilde belirsizliklerle dolu arkadaşlar. Şimdi yarın on Ocak olduğu için e, herkes E T F'e kilitlenmiş bir durumda. E, ben Stacks Coin'de e, takip ediyorum. Açıkçası kanalın üst bantına çarptı. Ve şu an aşağı yönlü hareketler geliyor. Yaklaşık bir gününde yukarı yönlü hareketler gelmedi. Yani kanalın üstünde daha devam etmedi. Satış yiyor. Ee, ve otuz dakikalık ve kırk dakikalık time frame'lere baktığımız zaman da e, trendimizin kırıldığını da görüyoruz arkadaşlar. E, tabii ki aşağı yönlü short pozisyonu açtım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte en azından kanalın orta bandı olan şu mavi çizgiye kadar, yani bir nokta yetmiş sekize kadar düşmesini bekliyorum. Eğer E T F olayla ilgili kötü haberler gelirse belki daha da aşağılara doğru düşebilir. Yani buradaki destek bölgesine kadar bir nokta otuz altıya kadar düşebilir. Şimdi e, açıkçası şunu söylemek istiyorum. Sizlerden e, yorumlar geliyor, mailler geliyor. Hocam senin fikrin nedir bu E T F'lerle ilgili diye merak edenler var. E, arkadaşlar bir de neden video çekmediğimi söyleyenler var. Arkadaşlar birazcık enerjim kalmadı açıkçası. Biliyorsunuz benim tek gelir kaynağım YouTube ve kripto değil. Benim ekstra bir çalıştığım işim olduğu için yani açıkçası ben e, sizlere destek olmak açısından sürekli video paylaşıyorum. E, sizlerle iletişim halinde kalabilmek için sürekli video paylaşıyorum. Benim normal kazanmış olduğum başka bir işim var. Pardon, para kazanmış olduğum başka bir işim var. Yani dolayısıyla e, enerjim kalmadı biraz. O yüzden kendime biraz zaman ayırdım. O yüzden böyle videolar biraz geç gelmeye başladı. Ama tekrar enerjimi kendimde hissettiğim zaman tekrar hızlı bir şekilde üst üste videolar çekeceğiz arkadaşlar. Yani başka kanallar gibi sadece YouTube gelirleriyle yaşamıyorum. O yüzden arkadaşlar dolayısıyla e, kendi işime de odaklanmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, açıkçası bu E T F olayları ilgili de şunu söyleyeyim. Açıkçası ben onaylanmayacağını düşünüyorum. Çünkü neden onaylanmayacağını düşünüyorum? Yani bu benim düşüncem.
Kimi onaylanacağını düşünüyor, kimi erteleneceğini düşünüyor. Evet, ben de erteleneceğinden yanayım. Çünkü elinde bir böyle bir koz olduktan sonra, büyük bir koz olduktan sonra e, olumsuz bir haber e, vermeden erteleyeceklerini düşünüyorum. Yani e, işte jüri üyelerimizin aldığı kararla vesaire vesaire gibi konuşmalarla aslında ileriki süreçlerde hani kriptonun evet güçlü ve güvenilir bir varlık olduğunu, Bitcoin'in güçlü ve güvenilir bir varlık olduğunu vesaire vesaire süsleyecekler, cümleleri süsleyecekler ve e, ileriki tarihe atacaklar. Aynen Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yapmış olduğu gibi kapıda sürekli bekletiliyoruz ya. İşte o gibi gene böyle ileriki tarihe atıp e, arkadaşlar düşüşlere sebep olacaklar. Yani ileri tarihe atılması bile Bitcoin'e bir düşüşe sebep olur. otuz bin dolarlara kadar düşebilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani siz açıkçası şöyle düşünün. Yani bu karar sanki sizin elindemiş gibi düşünün. Böyle bir karar varsa hemen onaylar mıydınız? Yani piyasanın beklentisini hemen okeyler miydiniz? Yoksa biraz kıvrandırır mıydınız? Yani büyük ihtimal herkes gibi siz de biraz kıvrandırırdınız arkadaşlar. Piyasada gerçekten etkileyecek çok ciddi bir e, karar alma merciinde bulunuyorsanız hemen onaylamazdınız diye ben düşünüyorum. E, açıkçası bu insan psikolojisi, insan doğasında bir şey. Yani e, birilerini mutlu edecek haberi kimse hemen onaylamaz. O yüzden birazcık daha açıkçası arkadaşlar bekleyeceğimizi ben düşünüyorum. Ee, çok fazla lafı uzatmadan hemen indikatöre geçelim arkadaşlar. Videoyu bu şekilde bitirelim. Şimdi arkadaşlar bahsedeceğim indikatör aynı R S I mantığında e, tepeleri ve dipleri görebileceğimiz bir indikatör. E, ve gördüğünüz gibi şu an bir kanal formatı içerisinde Stacks Coin devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketlerle birlikte hiçbir şekilde daha düşüş trendine e, kırılım gelmedi. Yani düşüş trendine yönelik bir e, kırılım gelmedi. Destek bölgesine tutundu ve yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Tabi burası da bir direnç bölgesi. Aşağısı destekse de burası da bir açıkçası direnç bölgesi. Ee, hemen şunu da kırmızı yapayım. Direnç bölgesinde kırdı ve yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Büyük ihtimal arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Bu kırılan direnç bölgesi de desteğe dönüştüğü için ortalama bir nokta yetmiş üç daha sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareketlere devam edebilir diye düşünüyorum. Yani en azından bir nokta yetmişe kadar düşmesi, yani burayı kır-, kırılan direnci test etmesini bekliyorum. Hemen gelelim göstergeler ve stratejiler bölümüne. Buraya G R diye yazdığımız zaman indikatörün ismi zaten G R arkadaşlar. Alpamax tarafından üretilen güzel bir indikatör. Şimdi aynı zamanda bize bir nevi geleceği de tahmin ediyor arkadaşlar. Gelecekte nasıl bir senaryolar görebileceğimizi burada gördüğünüz gibi tahmin ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar eğer üst banta yani yetmişin üzerine çıkıyorsa bu bir açıkçası sat sinyalidir. Artık yetmişin üstüne çıktığı zaman burası bizim için artık çok şiştiği, fiyatın çok yükseldiği seviyelerdir. Altına da düştüğü zaman da fiyatın çok uygun olduğunu gösteren seviyelerdir. Buralardan da alımlar gerçekleştirilebilir.
Şimdi <clears throat> şöyle baktığımız zaman Stacks Coin'e incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi alt bantta yani otuz beş seviyelerine düştüğü zaman hep bir alım gerçekleşmiş. Yani bu G R indikatöründe gerçekten kullanabilirsiniz. Güzel bir indikatör. Mesela bakın tepelere falan çıktığı zaman hemen aşağıda G R indikatöründe kırmızı bölgede miyiz diye bakmanız gerekiyor. Yani yetmişin üzerine altmış beşin üzerine çıkmış mıyız diye kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, altmışın üstüne çıkmışız, yetmişin üstüne de çıkmışız. Demek ki buralar artık çok fazla şişmiş ve satım bölgeleri. Aynen bakın burada da gördüğünüz gibi şu an kanalın üst bantına temas gerçekleşiyor ve G R indikatöründe de yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. Bakın tekrar burada temas gerçekleşiyor ve tekrar yukarı yönlü hareketler geliyor. Aynı zamanda da bir uyumsuzluk geliyor arkadaşlar. Yani fiyat yukarı yönlü hareketler yaparken, yeni tepeler yaparken G R indikatöründe R S I mantığında da düşük tepeler yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu takip etmemize kesinlikle fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direnç bölgesindeyiz ve direnç bölgesinde bakın temaslar gerçekleşiyor. Birinci satış, ikinci satış, üçüncü satış ve dördüncü satış da gerçekleşiyor ve hepsi de bir tepe bölgesinde arkadaşlar. Şu an dördüncü satış gerçekleşti ee, ve daha sonra tekrar burayı kırdı ve yukarı yönlü hareketlerle arkadaşlar buranın açıkçası e, tepesine, yani kanalın üst tepesine temas ederek G R indikatöründe de kanalın üst tepesinde gördüğünüz gibi e, kırmızılara gelmiş. yetmişin sınırına dayanmış. Yani açıkçası şöyle yavaş yavaş aşağı yönlü hareketlerin gelmesini ben bekliyorum. Hemen e, şeye bakacağız. E, Origin Protocol'a bakacağız arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Bu arada bu iki e, coin'i de arkadaşlar e, Instagram story sayfamda paylaştım. E, sizler de Instagram story sayfamı takip ederseniz açıkçası önceden en azından coin'lerden haberdar olabilirsiniz. E, mesela Origin Protocol dün paylaştım. Arkadaşlar demiş satış gelme olasılığı yine çok yüksek ve gördüğünüz gibi aynı şekilde yine satış geldi. Yani ben paylaştığımda tam sıfır nokta yüz yetmiş yedi seviyelerindeydi. sıfır nokta yüz altmış dört seviyelerine kadar geriledi. Neden? Bakın birinci satış, ikinci satış, üçüncü satış, dördüncü satış ve beşinci satış. Hatta evet beşinci satış diyebilirim. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi direnç bölgesi, ben bu hemen şunu kırmızı yapayım. Evet, direnç bölgesi sürekli bir satış yiyor burada e, Origin Protocol. Dolayısıyla aşağı yönlü hareketlerde hep geliyor. İkili tepe formasyonu zaten kendini bakın burada gösterdi. Boyun çizgisi kırıldıktan sonra aşağı yönlü hareketler geldi. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. G R indikatöründe de olduğu gibi bakın gene üst bantta yani yetmiş seviyesinde hep temas gerçekleşmiş. Dolayısıyla e, aşırı satım bölgesinde olduğu için arkadaşlar dolayısıyla e, G R indikatörüyle birlikte kombinasyon olarak çalışabiliyor. Mesela bakın burada da aynısı geçerli. E, tepelerde aşırı alım tepeleri, bakın burada da aynısı. Yani yetmişe temas ettiği zaman eğer e, grafikte böyle direnç bölgelerinde ve kanalın üst bölgelerinde ise hani büyük ihtimal arkadaşlar satış yiyor. dört saatlik time frame'e gelelim.
Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Eee MyTeci kanalımın A takım kadrosuna katılarak siz de mükemmel bir şekilde arkadaşlar e, kanal çizmeyi öğrenebilirsiniz. Çok önemli bu çünkü. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Özel videoları, özel e, bahsetmiş olduğum internet siteleri kaçırmamanız gerekiyor. O yüzden MyTeci kanalımın A takım e, kadrosuna katılarak bu değerli videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şey de söylemek istiyorum açıkçası. Bir trend söz konusu burada gördüğünüz gibi. Yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Biz şunu yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı yönlü bir trend söz konusuysa MyTeci Apex indikatörünü kullanmıyoruz. Buy Sell No Trend X indikatörünü ve Trend Vortex indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü MyTeci Apex indikatörü bir saatlik kırk beş dakikalık time frame'ler için tasarlanmış bir indikatör. Yani al sat indikatörü ama trend indikatörü için de Buy Sell No Trend X'i kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen Buy Sell No Trend X indikatörünü açalım. Yani bu trendi bize ne zaman onayını vermiş? Yukarı yönlü hareketler ne zaman gelmiş? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bakın mesela burada bir onay gelmiş. Hatta en başına şunu ben bir kaldırayım. G R'yi şimdilik bir kaldıralım arkadaşlar. Evet, günlüğe gelelim. Bir de resmi uzaktan bakmayı lütfen öğrenin arkadaşlar. Resmi uzaktan baktığın zaman aslında trendin yönünü öğrenmiş oluyorsunuz. bir saatlik ve kırk beş dakikalık time frame'lerde zaten ayı ve boğa sezonu sürekli oluyor. Yani ayı ve boğa döngüleri sürekli olduğu için kafanız karışabilir arkadaşlar. Eğer günlük ve haftalık uzaktan resme baktığınız zaman açıkçası piyasanın ne tarafta olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın e, Buy Sell No Trend X indikatöründe arkadaşlar bir buy sinyali geldi. Hala trend devam ediyor. Günlük time frame'de baktığın zaman gerçekten işimize yarayacak bir indikatör. Hemen e, S T X indikatörüne S T X'e bakalım arkadaşlar. Evet bakın çok güzel bir şekilde trend devam ediyor. Peki nerede bize bir buy sinyali vermiş? sıfır nokta elli dört seviyesinde bir buy sinyali vermiş. Şu an bir nokta doksan beş seviyesinde. Dün ikiyi gördü arkadaşlar. Yani önemli olan nokta resmi uzaktan baktığın zaman aslında trendin ne tarafta olduğunu görebilmeniz. Ben şimdi bunu size yarım saatlik time frame açtığım zaman e, döngüyü değiştiriyor arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz bakın buradaki tepenin üzerine hemen şöyle göstereyim. Bakın buradaki tepenin üzerine ne yapmış? Kırmış ve devam etmiş. Bakın burada da bir tepe oluşmuş. Hemen onu da göstereyim. Bu tepenin üzerine kırmış, ne yapmış? Devam etmiş. Evet. Daha sonra arkadaşlar şu tepenin üzerine kırmış, devam etmiş. Yani aslında burada resmen Stacks Coin'de yani trendin yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gösteren hem bir kanal formatı hem de e, Buy Sell No Trend X indikatörüyle birlikte e, arkadaşlar görmüş olduğunuz bir trendin çok net bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Bizim için açıkçası e, trendin döndüğünü, yani artık e, piyasa e, boğaların elinde değil ayıların elinde olduğunu görmemiz için en alt, yani bir önceki dip seviyesinin altında kapanış gerçekleştirmemiz, ama şu an çok güçlü duruyor şu an Stacks, yani yukarı yönlü hareketler gelebilir, devam edebilir, yani trend devam edebilir, kanalın dışına çıkabilir.
Kanalın dışına çıkarak arkadaşlar buradaki destek bölgesinde tutunabilir. Daha sonra tekrar ikinci kanal formatında hemen şöyle yapalım. Şunu bir kopyalayayım arkadaşlar. Hemen bunu böyle aldım, klonladım. Evet. Yani şöyle yapabilir. Onu size göstermek istiyorum özellikle arkadaşlar. Neredeydi bizim fırçamız? Evet, burada. Yani buraya gelir, gelir, burada düşer. Ondan sonra tekrar bu şekilde yukarı yönüne gidebilir arkadaşlar. Ya bu sizi korkutmasın. İşte önemli olan resme uzaktan bakmanız. Eğer bir saatlik time frame'de buna bakıyor olsaydınız kafanız çok karışırdı arkadaşlar. Her time frame'in kendine ait ayı ve boğa döngüleri var. O yüzden bana kalırsa şöyle bir günlükte karşıdan bakmanız gerekiyor. Şimdi gelin MyTeci I P E X indikatörünü açalım. MyTeci I P E X indikatöründe bakalım ne gibi sinyaller veriyor. Hemen açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın MyTeci I P E X indikatörü arkadaşlar. Dolayısıyla e, saat bazında, yani bir saat ve dört saat time frame'lerde, iki saat time frame'lerde çok güzel çalışan bir indikatör olduğu gibi günlükte de güzel çalışıyor. Ama aslında bize her e, buradaki arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Her düzeltmede de sinyal yaratıyor. Ama mesela gördüğünüz gibi Buy Sell Now T R T X indikatöründe yukarı yönlü hareketlerin açıkçası buradan geldiğini ve trendin devam ettiğini de görebiliyorsunuz. O yüzden ekstra heyecana kapılmanıza gerek yok. Hemen tekrar G R indikatörüne dönelim arkadaşlar. G R indikatöründe günlük time frame'e baktığımız zaman tepelerde miyiz yoksa diplerde miyiz olduğumuzu görebiliriz. Mesela bakın burada artık seksen üç seviyesine yüksek bir satım bölgesine gelmişiz ve buradan gördüğünüz satışı yemişiz arkadaşlar. Şu an tekrar yüksek bir satış bölgesindeyiz. Ama şunu söyleyeyim, bir uyumsuzluk söz konusu. Hemen size şunu göstereyim arkadaşlar. Uyumsuzlukları burada görebil-, görebilirsiniz. Mesela e, negatif bir uyumsuzluk söz konusu. Gördüğünüz gibi e, G R indikatöründe tepeler artık düşerken e, grafikte tepeler yükseldiği zaman bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Şu an aynısı görülüyor arkadaşlar. Yani tepeler yukarı yönlü hareketlere devam ederken G R indikatöründe bakın tepeler gitgide düşüyor. Yani bir satış gelebilir. Gene tekrar e, mevcut destek bölgesine bir oturma olabilir arkadaşlar. O yüzden takip etmekte fayda var. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bana hem mail yoluyla hem yorum bölümüne iletebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu aralar kendimi çok e, enerjik hissetmediğim için belki havalardandır. İzmir'in havası çok kapalı kaç gündür. O yüzden arkadaşlar videolar biraz geç geliyor. Ama ben görmüş olduğum, e, takip etmiş olduğum coinleri Instagram'da paylaşıyorum. O yüzden Instagram sayfamı da aşağıda e, açıklama bölümünde ekledim linkini. Oradan da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.